Yani ben çok şanslıyım ya. Her taraf, her güzel yerlerde böyle bir yemek yapmak acayip bir keyif veriyor. Çok, baksana yani muhteşem böyle bir bina. Ne yapacağım? Ya dedim yani Mardin'de böyle güzel bir kuzu eti tabağı yapacağım. Ama tek böyle pirzola falan istemiyorum. O yüzden ne getirdim? Tabii ki pirzola getirdim. Ama o güzel böyle sarımsak, bol bol sarımsak ile böyle yapıyorum. O ayrı bir tat oluyor. Sonra kıyma. Ama kıyma böyle sadece bir köfte yapmayacağım. Yok yani kıyma, sucuk. Ama nasıl bir sucuk ile dolduracağım? Normal bir sucuk değil. Yok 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 hayır. Bak cevizli sucuk. Bu harika bir tat oluyor. Yani şimdi böyle yani köfte, sucuk böyle içine ve ısırıyorsun o, su, o köfte bir anda pat, yani o sucuğun tadı çıkıyor ve yani Mardin'de bu yapmak gerekiyor. Ciğer. Çok güzel bir ciğer buldum. Taze taze. O sade yapıyorum. Çünkü henüz iki tane çok şey keskin ve emin bir şey tadı çıkıyor. O yüzden güzel böyle sadece tuz, karabiber, un, ciğer o kadar olacak. Neyse çok konuştum ve benim partner orada güzel böyle oturuyor güneşin içinde. Ben başlayacağım, bakarım ne olacak. Bir dakika ya, benim yumurta yok oldu burada.
Alır gelirim ben sana yumurtayı.
Ha tamam.
Alır gelirim.
Şimdi burada çok böyle kurutmuş ekmek satıyorlar. Enteresan bir şey.
Sen yumurta buldun mu? Alıp geleyim mi? Yumurtayı alıp geleyim mi?
Lütfen ya, mümkün ya, senin araştırma kesmiyorsam.
Tamam. Tamam tamam.
Bak yani iyi bir adam ya.
La ninna ni ninnay, la ninna ninna yar.
Getirdin mi? Abi harikasın ya, teşekkür ediyorum.
Bu ne biliyor musun şu müzik?
Yok, bilmiyorum. Bel- belediyenin müziği.
İlk kez görüyorum Türkiye'de ve acayip hoşuma gitti.
Ha.
Belediye abi böyle öğleden sonraları böyle açık hava konseri yap- yapıyormuş yerel sanatçılarla.
Evet. Vallahi. Evet.
Millet toplanmış orada canlı müzik konseri. Yani zannedersin ki uluslararası bir caz festivali yani.
Aynen değil mi? Ya.
Bak.
Hafta sonu muhtemelen sadece. Ah abi seviyorum seni.
Heh, sen de sevildiğini bil.
Teşekkür ediyorum.
Ne yapacaksın? Adını koydun mu bunun?
Yok abi hiçbir...
Yine isim mi koyacağız? Doh, doh.
Ee, ya bir şey bulmak gerekiyor. Ne?
Bak müziğe bak.
Başladı.
Bence buradan ya müzisyenlere gidelim ya da müzisyenleri bulalım, bir şey yapalım, bir müzik yapalım abi.
Müzisyen, müzisyenler buraya, buraya, buraya gelsin abi.
Sana buraya gelmişken güzel bir Mardin müziği.
Buraya gelsin.
Ha?
Buraya gelsin.
Tamam abi, buraya getirttireceğim, söz.
Şimdi ne yaptım?
Evet.
Biraz içinde, yani ilk olarak yumurta ama az, çünkü şey az et kullanıyorum. Yumurta ve kuru ekmek. Üste kıyma koydum. Kimyon, kişniş azıcık, az nane.
Evet abi.
Çünkü o denge veriyor şey benim sucuk, yani şey cevizli sucukla.
Şöyle tutalım ki belli olsun.
Acı biber tozu. Özel baharat köfte için burada kullanıyorlar. Özel baharat, yani köfte baharat ya beş baharat dersen o zaman bu veriyorum ve muhteşem bir aroma var.
Türk, Türkçeleştireyim. Köfte harcı.
Muhteşem bir aroma. Şey sen ne araştırma yaptın?
Bur- buranın yerel yemeklerinin listesini çıkarttım senin için. Not aldım hepsini. Sayayım mı?
Ha, say.
Kibe.
Kibe, evet.
Kibbe veya kibe. Tamam mı? İşkembe dolması. Yani kuzu veya e, oğlak işkembesiyle yapılıyormuş. Buranın en özgün yemeklerinden birisi.
Evet. Tamam.
Tamam mı?
Kibe.
Ben senin anlatmanı engellemeyeyim ama ben boşlukları doldurayım. Hani bir genel kültür gibi.
Evet. Ben birazdan şey köfte doldurayım.
Tamam, sen köfte doldur, ben boşlukları doldurayım.
Tamam. Bak. Köfte var, tamam mı? Şimdi içine o kişniş tohum görüyorsunuz. Yani neden hiç böyle tozlanmadım? Çünkü böyle güzel bir şey var. O köfte ısırıyorsun, bir anda böyle ısırarken kişniş patlıyor ağzında. Ve çok güzel bir tat veriyor. Böyle o tat geliyor ve gidiyor. Yani harika bir şey. Ve içinde bir parça o cevizli sucuk koyuyorum.
Çok iyi fikir.
Bu şimdi kapatmak gerekiyor. Ve kapattım böyle.
Yani bir tane normal bir köfte umarım.
Ben hepsini sayayım, bitir vereyim ya. Kafa ütülemeyeyim arada.
Tamam.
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 Soğan kebabı.
Evet.
Kaburga dolması.
Oo, kaburga çok dobo mu?
Dobo. Dobo. Firkiye var bir tane.
Ha, o gördüm evet dün.
Firkiye.
Evet.
Tamam mı abi? Mesela Mardin'e özel çörek, kiliçe. Sembusek. Tamam mı abi?
O bir
Aluciye. Bak sanki ortaçağ isimleri gibi böyle.
Aluciye.
Şehir isimleri gibi. Zingil var. Tatlı. Tamam mı? Bir de mırra. Mırra daha çok Urfa, Mardin bu hat.
Mıra, mıra, mıra ile başladık.
Hani yaygın olarak anılan.
Evet. Şimdi benim köfte bitti.
Sen devam et abi anlatmaya.
İki tane yetiyor. Bir, iki.
Tamam baba.
Şimdi bu tuzlayacağım, sonra şey sarımsak ile, bol bol sarımsak ile böyle dilim dilim biraz büyük keseceğim.
Ver. Tamam babacığım. İnce dilim yapıyoruz.
Ya ne istersen fark etmiyor.
Sen şimdi ciğeri normal küp yaptın.
Küp yaptım. Tuz, karabiber, un.
Unladın. Ha. Bu ayrıntı.
Tuz, karabiber.
Karabiber. Tamam.
Evet, tuz, karabiber.
Tuz, karabiber, un.
Abi biraz heyecanlıyım he.
Niye?
Merak ediyorum yani bu tabak nasıl olacak?
Abi çok güzel olacak her zamanki gibi ya. Niye sen böyle bugün strese girdin ben anlamadım yani.
Ya bazen böyle.
Bazen amatör bir ruh iyidir yani.
Evet.
Şimdi pirzolaya mı geçtik abi?
Bak pirzola ile başlıyorum. Şimdi bir taraf biraz mühürlüyorum. Sonra şey çeviriyorum, sarımsak da koyuyorum. Ateş keseceğim. Yavaş yavaş biraz pişsin. Sonra köfte. Bak şimdi o bol bol sarımsakın tadı içine çıkıyor. Azıcık. Ve dekorasyon olarak kullanıyorum. Yani biraz hafif cips gibi bir şey oluyor.
Hmm. Hakikaten ama projeye bayıldım ya. Mardin o kadar sinematografik olmuş ki. Yani o dış cephe, tabela kirliliği bitmiş. Eski mimariyi restore etmişler.
Deniz, deniz manzarası.
Kapatılanları deniz değil abi, acayip ya.
Uf!
Yeşil deniz.
Harika değil mi?
Mezopotamya abi.
Bu çok güzel sıcak olması lazım. O ciğer hemen böyle piç.
Şimdi bak böyle yaptım ben canım feda sana. Yok krepmiş, yok bilmem ne mantarlı flaminyonmuş, yok ördek bir ben işte böyle yerli oldu mu canım feda.
Ne oldu? Valla.
Hah.
Ama tek tek çok güzel oldu ya.
Abi tamam çok güzel işte. Biraz sen geldin, biraz ben geldim. Sen biraz Türkiye'ye yaklaştın, ben biraz Avrupa'ya. Ortasını bulacağız bu işte.
Aha, evet.
Kimde ne güzel şey varsa alacağız abi.
Tamam, o da bitti. Güzel, şimdi bu soğudu. Bu oraya. Son. İyi gidiyor ha.
Bence abicim sen bayağı lokanta ayarında bir şey açtın yani. Şimdi ne yapıyoruz abi? Gene tereyağı, zeytinyağı, öyle mi?
Ne yap? Aha.
Köfteler.
Köfte.
Peki o kalınlıkta şimdi o içi pişti mi bunun?
Ah Danilo.
Gelip duvarları yalar,
Danilo neredesin ya? Bak. Geçen sene Danilo birlikte söyledik.
o yalar. Bu şarkıyı, bu türküyü.
Sinop, Sinop'ta, hapiste.
Aa hatırladım hatırladım. yetmişlerde falan çok çok popüler bir şarkıydı bu. Edip Akbayram söylüyordu.
Şimdi o mahlep.
Ne oldu şimdi abi? Mahlep mi?
Mahlep. Mahlep biraz böyle dekorasyon olarak kullanacağım.
Ee, abi vallahi Wilco, ha? Çok güzel oldu be.
Oldu değil mi?
Eline sağlık. Harika ya. Şimdi bu yemek müziksiz olmaz.
Evet.
Ben sana söyleyeyim. Yemek bir taraftan, müzik bir taraftan.
Evet.
Bu da zaten gastronomi sanatı. O da dünyanın ilk sanatı. Bu son sanatı. Birleştireceğiz abi.
İyi fikir.
Beraber gidiyoruz.
Hı hı.
Müziğimizi de dinliyoruz. Yimağımızı da yiyoruz.
Tamam. Tamam.
Hadi abi gel abi.
Hadi afiyet olsun.